Masa üstünden herkese mutlu akşamlar, mutlu seyirler. Cihan Yıldırım, Soner Uçak ve ben Soner Yüksel. Masa üstünde bu haftada bir konuyu yine farklı pencerelerden sentez ve analiz yapmaya, yorumlamaya çalışacağız. Uzun süredir Eskişehir'in gündeminde, Eskişehir özelinde Cumhuriyet Halk Partisi gerçeği var. Haftalardır kongre öncesi, sonrası derken değerlendirmeleri Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden yapıyoruz. Ama Türkiye'nin iktidar partisi Adalet ve Kalkınma Partisi Eskişehir'de AK Parti'yi konuşamıyoruz. AK Parti kendini konuşturacak bir hamle bu süreç içerisinde yapamadı. Bir takım eksikleri olduğunu, bir takım sorunları olduğunu düşünüyoruz. Aslında bir kongre sürecinde olmasına rağmen kamuoyunda eksik kaldığını düşünüyoruz. İşte bunu yorumlamaya, bunu aktarmaya çalışacağız bu hafta. Sevgili Cihan Yıldırım'la başlayalım. Ben kendimce bir takım tespitler yaptım, bilmiyorum katılıyor musun ama biz haftalardır CHP'yi konuşuyoruz.
Hepsini.
Hadi AK Parti'yi konuşalım dediğimizde acaba AK Parti ile ilgili en son neyi konuşabiliriz, neyi değerlendirebiliriz? Bu konuda ben şahsım adına sıkıntı yaşıyorum.
Evet. Sadece sen değil, hepimiz yaşıyoruz. AK Parti çünkü kenti terk etti. Yani en sonda söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. <clears throat> Aslında her şey çok güzel başlamıştı. Kuruluş yıllarına dönelim. İlk yıllara hizmetler, organizasyon, bir dava şuuru bilinci. Elbette ki iktidar partisinde olması gereken, bütün iktidar partisinde olması gereken olabilen şeyler burada da oldu. Kıskançlıklar, işte ayak oyunları, adam eksiltmeler, Ankara'ya gidip gelmeler, bunlar hepsi bir noktaya kadar normaldi. Şu anda yaşadıklarımız değil. Mesela Merkez İlçe Başkanlığı diye bir şey vardı. Hasan Tuç bir de kudretli bir isim. İl başkanıyla, milletvekilleriyle illaki böyle didişmeler falan olurdu. Bu seviyeye asla gelmemişti ama. O günlerden bugünlere gelelim. Vekiller değişti. Bakan desteği geldi buraya iki kere. Yani bu çok önemli. Hatta şimdi Harun Karacan'ı da saymalıyız. Genel Başkan Yardımcısı, yani düşün, Recep Tayyip Erdoğan'ın işte 10-12 yardımcısı varsa birisi buradandı. Yani bakan gücünde sayılırdı. Ona rağmen AK Parti'nin giderek ve şunu hiç tartışmıyoruz herhalde, hizmet anlamında yapıp ettikleri, bunlar gerek bina anlamında, yenileme anlamında, gerekse başka şekilde tarım ve hayvancılıktan tutun da işte ulaşıma, oradan başka yerlere götür, sağlığa kadar, eğitime kadar götürebiliriz. Bunlarda da bir sıkıntı yok ama AK Parti burada bir şeyler yaptıkça kaybetti. Yaptıkça kaybetti. Yani bir takım değişiklikler de fayda etmedi. Oyuncu değişiklikleri yapıldı. Yani 7 Haziran, işte 1 Kasım nedir?
Kötü değişiklikleri
Salih Koca çıktı, Harun Karacan girdi falan. Son seçimde de bir değişiklik bekleniyordu. O da olmadı ama bütün bu hikayeyi getirdiğimiz zaman 15-20 yıl şimdi elimizde Evet, Türkiye'de iktidar olan ama Eskişehir'de muhalefet dahi olamayan, yani muhalefet hani o boşluğu bize hissettiren bir durum söz konusu. Sıkıntılı mı? Çok sıkıntılı. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler açısından sıkıntı, onlar açısından da sıkıntılı. Yani onları da böyle ne bileyim böyle sanki sorgulayan, koruyup kollayan demeyelim de hani muhalefet eden bir şey olmayınca onlar da böyle bir rehavete doğru kendilerini bıraktılar. Şehir de bir rehavette, bürokratlar bir rehavette. Yani bizim bir yüzme havuzumuz var. Hiç başka bir yere gitmeye gerek yok. 7 yıldır bir yüzme havuzunu tamamlayamadık mesela bu son dönemdeki rehavet nedeniyle. Bir takım böyle sıkıntılar. İşte Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin bir takım problemleri var. Alın bunları her tarafa yayın böyle. Bu bizi başka yerlere getirdi. Şimdi AK Parti ne yapmalı? Şehirde yok dedik. Bunun şimdi bir takım çabalar var. Hani bunları da şehirde yok derken hepten reddetmiyoruz. Kongre süreci biraz böyle şey geçiyor. Hani sıkıntılı, kimse ne yapacağını bilemiyor. Bir taraf yeni il başkanı arıyor. İşte o yeni il başkanı arayanlar Serhan Arıman, Gürhan Albayrak, o çizgide bir isim. Hani böyle hiç yıpranmamış, genç bir ismi biraz daha empoze etmeye çalışıyorlar. Genel merkeze ve Eskişehir'deki bazı güç odaklarına. Bir taraftan da şimdi Zihni Çalışkan tekrar sahaya indi. Biraz bir durgunlaşmıştı. AK Parti'de en fazla eleştirilen diyelim ya da hakkında en çok olumsuz şey söylenilen il başkanı oldu Zihni Çalışkan. Buna rağmen ayakta kaldı bir şekilde, oyundan düşmedi gördüğümüz kadarıyla ve tekrar işte STK buluşmalarıdır, kongre hazırlıklarıdır. Ayakta yani Zihni Çalışkan ve yönetiminde şu anda açıkçası ayakta görüyorum. Bir şeyler yapılıyor ama ne yapmalı? Bu genel merkez böyle bir soru soramaz. Bunu bütün iller kendi kendine sormalı. Mesela Antalya AK Parti ne yapmalı? Bilmiyoruz. İzmir, Yozgat, Diyarbakır AK Parti ne yapmalı? Hepsinin ayrı ayrı yapacağı liste var. Eskişehir AK Parti ne yapmalı? Bu çok ayrı bir başlık. İşte biz bunun peşindeyiz. Şimdi burada biraz daha ifade özgürlüğünü, demokrasiye vurgu yapan, farklılıkları biraz daha böyle hani anlatan, konuşan değil de konuşturan ve anlattıran bir AK Parti'ye mi gelmeli acaba, evrilmeli? Öyle değil mi? Yani şimdi biz ne bakıyoruz? Gördüğümüz kadarıyla işte gelen bültenler olsun, sohbetler olsun. AK Parti evet şunu yaptı, bunu yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı. Bunda kimsenin bir itirazı yok. Evet, yapılan hizmetler Millet Bahçesi'nden işte diğer yatırımlara kadar şu kütüphanemiz bile harikulade, inanılmaz. Ama bunların seçmen üzerinde çok etkili olmadığını görüyoruz Eskişehir'de. Her zaman aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar beklemek başka bir hastalığa <laughs> belirtisi olur. Şimdi burada bana kalırsa AK Parti Eskişehir'i <clears throat> ele alıp Cadde cadde, sokak sokak, bütün o STK'larıyla falan işte bunu biraz Volkan Doğan çözmüş müydü bilemiyorum. Dündar Ünlü formatı biraz tutmuş gibiydi. Öyle değil mi? Ama şimdi bu dağınıklık, hani bir araya gelin falan bunlar değil. Yani vekillerin kavgası. Şimdi teşkilatla kavga, vekillerle kavga. Bunlar böyle 100-200 kişinin, 300-500 kişinin, hadi bilemedin 700 kişinin bildiği bileceği şeyler. Ama geniş seçmen kitlesi onlara çok daha başka bir mesaj vermesi gerektiğini düşünüyorum AK Parti'nin. Ama asla o kararlar Ankara'da alınmamalı. Eskişehir dinlenmeli. Eskişehir'de hazırlanan dosyalar, Eskişehir'in AK Parti'deki akil adamları. Şimdi müthiş de bir birikim var burada. Bir know-how var. Yani bunu yadsıyamazsınız. Sıfırdan bir şeye başlayamazsınız. Bunun bir irdelenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Yorumu yapıp mı paslayayım direkt aynı şekilde mi?
Sen bilirsin.
Nasıl arzu edersin?
Sen bilirsin. <laughs> Size bırakıyorum.
O zaman ben çok küçük birkaç not. Sorunun ne olduğuyla ilgili bir tespit yapmaya gerek duymuyorum. Zaten aynı senin tespitlerine katılıyorum. Eskişehir'de yapılan hizmetlerle ilgili şöyle bir küçük anekdot sadece sorunda. Yapılan hizmetin işlerliği, yapılan hizmetin sadece aktarılması, sunulması değil, insanların yararına kullanılmasının devamlılığı sağlanamadı. Sağlık dendi. Sağlıkta Eskişehir'de çok büyük devrimler yapıldı dendi. Gözüken de öyle. Ama sen burada devlet hastanesini kapattın. Çocuk polikliniklerinin sayısını, acillerinin sayısını ikiye indirdin. Şu an Eskişehir'de daha geçen hafta bizzat yaşadığım için biliyorum. Eskişehir'de yoğun bakımda hiç yer olmadığı için insanlar Muğla'ya, İstanbul'a, Bursa'ya ölümcül seviyede kritik hastaların sevki söz konusu. 150 yatak kapasiteli tıp fakültesinin altında belki de bir alan var. Kadrosuzluktan burası kullanılamıyor. Hava hastanesini polikliniğe çevirdin, karşısındaki sürekli sağlık birimini yıkıp oraya yeniden bir poliklinik yapacağını söyleniyor. Bu tür tutarsızlıklar var. Demir yoluna girmiyorum. Hızlı trenle ilgili zaten uzun uzun konuşmuştuk geçtiğimiz günlerde. Bu sorunlar içinde bir kısım devamlılık. İkincisi, AK Parti'de çok ciddi bir iletişim sorunu ortaya çıktı. Zaten yıllar içinde AK Parti'de özellikle Eskişehir medyasının ne kadar güçlü, Eskişehir medyasındaki onu takip eden insanlarla birlikte nasıl bir algı oluştuğunu pek umursamadılar. İyi ilişkiler kurmak yerine kötü ilişkiler kurmayı tercih ettiler. Özellikle bir tercih olduğunu düşünüyorum. Şimdi her hakemin tuttuğu bir takım vardır. Ama hakem sahaya çıktığı zaman olana göre tespitler yapar.
Bu neden oldu biliyor musun? Soner Uçak'ın söz hakkından almayalım ama şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki ilk zamanlarda, çok çok erken zamanlarda işte biz kısık sesleri falan diye başladılar. Hikaye böyle başladı. Sonra bütün sesleri kısmaya başladılar. O kısım nasıl?
Şimdi biz manşetle mi geldik, manşetle gideceğiz kardeşim. Şimdi orada bir ana akım veya işte Doğan, Aydın Doğan medyası vardı ve Erdoğan dedi ki benim seçmenim, benim hitap edeceğim seçmen zaten buna inanmıyor. Ben o zaman buna biraz yükleneyim, buradan biraz ekmek çıkarayım kendime dedi. Yüklendikçe yüklendi. Bu medya, gazeteciler şöyle böyle derken ama bir yandan da ne yaptı? AK Parti Eskişehir yönetenler bunu yanlış anladı. Aa, gazetecilere ihtiyacımız yok o zaman ya da medyada neymiş ulan falan demeye başladılar.
Evet.
Hayır. Erdoğan bir yandan onu yaparken bir yandan ne yaptı?
Kendi medyasını oluşturdu.
Biz kısık sesleriz.
Dolayısıyla Eskişehir özelinde AK Parti ile ilgili aslında tespit yapanlar bunlar Cumhuriyet Halk Partili diye fişlendi, Sosyal Demokrat diye fişlendi. Olabilir. Herkesin dediğim gibi hakem gibi tuttuğu bir takım olabilir. Davalar açıldı, tehditler savuruldu, farklı yönlerle yıpratılmak istendi, bir takım komplolar kuruldu. Bu süreçlerin hepsini yaşadık. Dolayısıyla sen bir böyle gönül kırıklığı ile ilgili bir şeyi bıraktın ortada. Hatta kendin, seninle ilgili, senin düsturunda olan, seni savunan isimleri bile, affedersin hani hiç onunla müktesebat olmamış, teşviki mesai olmamış gibi yıpratılmasına seyirci kaldın, desteklemedin, yalnız bıraktın. O isimlerde bile soru işaretleri koydu. Ama günümüzde yapılan her hizmetin, ki bunların başında siyaset gelir, olmazsa olmazı iletişimdir. Kimileri %50 der, ben %80'i, %90'ı yapılan işlerin ya da siyasetin iletişim olduğunu düşünüyorum. Bu iletişimi hani bugünlerde kurmaya çalışan insanlar eleştirildiklerinde bu eleştiri için teşekkür ederiz demek yerine hayırdır diye bu işten sorumlu insanlar hesap sormaya kalkıyor. Böyle mi aktaracak AK Parti yaptıklarını? Böyle mi anlatacak niyetinin iyi olduğunu ya da bir şeyler yapmaya çalıştığını? Bunu önemsemeleri gerekir. Benim tüm bu süreçle ilgili tespitlerim bunlar diyorum. Sevgili Soner, ekstra bir soruya ihtiyaç duymuyorum.
Yok.
Hasan
Sorunlar, tespitler.
Belli.
Burgaz'a vereceğim zannettim sözü.
<laughs> Hasan Burgaz söz aldığında iyi kullanamadığı için ona vermedim.
Vermiyorum.
Direkt Soner'e verdim.
Şimdi AK Parti ne yapmalı? Bir kere AK Parti'nin ülke ve şehir için bakarsak olaya iyi yönetmesi gerekiyor. Yani iktidar sorumluluğunu layıkıyla yerine getirmesi gerekiyor. Bu hem ülke hem şehir adına kritik bir mevzudur hele şu günlerde. Kendi başarı başarısızlığıyla ilgili bir şeyler söylemek gerekirse AK Parti'nin ilk yıllarını hatırlayalım, 2002'den başlayan süreci, yani tekrar etmiş olurum belki biraz ama bir geniş yelpazeye seslenme ihtiyacı vardı. Bir mağduriyet vardı ve bu mağduriyeti hakikaten iyi anlattı o geniş kesime. Daha sonra müktedir oldukça mağduriyetten de vazgeçmedi. Bir türlü hani mağdur tırnak içerisinde edebiyatından da vazgeçmeyip daha büyük mağduru oynayıp ama ülkenin gelmiş geçmiş en güçlü iktidarı oldu.
Daha büyük mağdur oldu.
Süreç ilerledi, yine mağduriyetten vazgeçmedi.
Ama yine iktidar. Yani 18 yıl boyunca bir mağdur edebiyatı biz dinledik. Her dönem, her şartta işte savaş çıkıyor, işte CHP yapıyor, ekonomik kriz oluyor, İYİ Parti yapıyor, sağlık kötü gidiyor, dış mihrakların işi. Şimdi siyasetin ikna kabiliyeti ne kadar söze dayalı olsa da, retoriğe dayalı olsa da bir o kadar da günlük hayattaki pratiklerden de mesul olmasını bilmesi gerekiyor. Yani ikna için pratik de şarttır biraz. Yani her şey kötü giderken biz ezildik işte ya bir kere tutarlılık çok önemli. Biz Rusya ile ne zaman, bunlar genel şeyler, sorunları. Rusya ile ne zaman dost, ne zaman düşman olacağımızı şaşırdık. Bir gün Avrupa Birliği TÜKAK'a diyoruz, ertesi gün Avrupa Birliği'ni işte Suriye'ye davet ediyoruz, buyur gel savaşalım diye. ABD bildik yani bunu aptalımızdan en zekimize kadar hepsi emperyalist bir güç, emperyalizme muhtaç olduğunu biliyoruz ama bununla görüşmeyi bazen gazetelerde bir başarı gibi okuyabiliyoruz. Şimdi bu kadar tutarsızlığın arasında halkın, yani geniş kapsamlı, geniş yelpazenin bir yerden tutunması, AK Parti bir yerden tutunması gittikçe zorlaşıyor. Ve AK Parti gitgide ikna yeteneğini kaybettiği için zor aygıtlarına başvuruyor. Nedir? Haber alma özgürlüğünü kısıtlayalım. Nedir? İşte valilik eylemi yasaklasın. Nedir? Gözaltına alalım. Bu iyi bir iktidar modeli, iyi bir iktidar şekli değildir. AK Parti'nin genelde sorunu bu. Yerele gelelim. Yerelde AK Parti çok ciddi kahramanlar yarattı. Çok ciddi, hatırı sayılır insanlar yarattı. Yani Eskişehir siyasetinin tırnak içerisinde ideolojik zeminlerden daha ziyade belli bir kültür, ahlak, etik anlayışıyla daha fazla var olduğunu düşünürsek buralara hitap edebilecek insanlar çıkardı. Yani herkesin derdine koşan Harun Karacan'ı buldu getirdi partiye. Herkesin derdine koşuyordu. Hepiniz biliyorsunuz yani. Ben de hiç tanışmamış olmasına rağmen tek telefonumla başın geçmiş olsun ne yapabiliriz diyen bir adamdan bahsediyoruz Eto Başkan. Bunu aldı, siyasete soktu. Bununla yükselmesi gerekirken Harun Karacan'ı yok etti. Dündar Ünlü gibi beyefendiliğine şehrin tamamının imza atacağı bir adamı kazandırdı, buldu getirdi, partinin başına koydu. Bunu
Az önce dediğim iletişim, niye AK Parti belli dönemlerde daha çok kendine yer buldu, daha çok kamuoyunda, insanların nezdinde takdir topladı? İletişimi iyi kuran aktörleri sayesinde.
buldu, buldu.
İnsan buluyor.
Buluyor. Bu da iktidarın da vermiş olduğu bir şey. Yani iktidara insanlar daha hızlı adapte olur, daha hızlı konsantre olur, daha hızlı orada yer almak ister. O ayrı mesele ama en nihayetinde böyle başarılı insanları, böyle hakikaten şahsi karakteri olan insanları bulup getirdi koydu.
Daha sonra ne oldu? İşte 3 vekilin çatışması diyelim. Son dönem için bahsediyorum. Ya 3 vekilin meydanlarda bu kadar çok görünmesinin nedeni neymiş biliyor musunuz? Geçen gün bir abimle de konuştum. Ya dedim ki AK Parti vekilleri nerede? Ya Harun Karaca nerede diye sorsan dedi cevabı bulursun dedi. Harun Karaca'nın alana indiği zaman, hani alan adamı olduğundan dolayı söylüyorum. Harun Karacan gökyüzü adamı değildi. Alan adamıydı. Bizzat sokak, mahalle, köy, ilçe adamıydı. İndiği zaman iki vekil de hurra alana iniyordu. Harun Karacan çekildiği zaman iki vekilin de <laughs> kalması için bir neden kalmıyordu. Zihni Başkan özeline gelirsek bakın çok eleştirilmiş bir adamın. Yani bir de ön kabuldür eleştiri Zihni Çalışkan için. Yani Zihni Çalışkan eleştirilecek kabulüyle oturdu o koltuğa.
Hı hı.
Çünkü çok ciddi bir mirasın üstüne oturdu. Bakın dün de
Zaten herhangi bir partinin il başkanlığını, bu hangi parti olursa olsun kabul ettiysen tartışılmayı kabul etmiş olursun.
yok yok, bir de çok ciddi bir miras vardı. Yani işte 3 vekil çıkarmış, 4'ü zorlamış, iyi bir il yönetimi, iyi bir il başkanı mirasının üstüne oturdu. Ama ne oluyor? Yani Eskişehir'de AK Parti'nin halen gün geçtikçe de artan bir Eskişehir'i anlamama gibi bir sorunu var. Bakın genel siyaset yelpazeyi daralttıkça daralan alanda ateşi harlıyor. Yani işte örnek veriyorum, bu şehirler üstüne alınmasın. Konya'da tutuyor.
Hı hı.
Yozgat'ta tutuyor.
Çok
Sivas'ta tutuyor. Ve burayı harlıyor.
kim kimi anlamıyor yalnız orada <clears throat> bir iletişim şeyi.
Dur, bir sözümü oraya geleceğim. Sözümü tamamlayayım. Bu dar yelpazeyi harlayarak iktidarda halen güçlüyüm ben diyebiliyor. Eskişehir'de genel merkezin siyaseti izlendiği için zaman zaman ve çoğunlukla Eskişehir'de bir türlü o beklediğimiz harlanma olmuyor. Niye olmuyor? Şimdi Cihan Yıldırım mesela, senin üzerinden örnek, iyi bir örneksin de bu yönden. Yani solda da sağda da pek iddiası olmayan tırnak içerisinde ama her iki tarafa da hitap edebilen bir kişisin gazetecilik olarak. Mesela Cihan Yıldırım'ı dinlemiyor bence.
Tweetlerimizi okuyor.
Öyle tweetler değil. O zaten o tweet siyaseti de ilginç yani tek tweetten kötü oluyorsun, bir tweetten iyi. Bu tweet siyaseti de biraz şey bu noktaya getiriyor da
Sıkıntılı.
Cevap vermek için okumayacak, anlamak için okuyacak.
anlamak için okuyacak. Bravo. Yani
Duy bunlara sağlık olsun.
ama en nihayetinde ben tekrar şunu söylüyorum.
Zihni Çalışkan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tüm eleştirilere rağmen hakikaten bunu görüyorum. STK'ları topluyor ama ne yapsın ki? Eskişehir'le hiçbir şekilde bağ kurmayı amaçlamayan bir genel iktidarla, genel merkezle muhatap şu anda Zihni Çalışkan.
Sivil toplum kuruluşlarını değil, direkt sivilleri toplaman gerek.
Yok yok bak
Kuruluş tüzel kişilik, tüzel kişilik oy vermiyor.
bunlar step by step ilerleyecek şeyler. Yani öyle hani halkla var AK Parti için bu zaman olacak en azından belli bir süre için daha.
O kadar bir zaman yok.
O iletişim meselesinde yani Zihni Bey'de de şöyle bir yerel seçim başarısızlığı zaten burada bekleniyordu. Nedir? Yani hocanın seçimi kazanması, işte hani Kazım Kurt belki biraz zorlanıp kazandı Volkan Doğan nedeniyle ya da Ataç'ın seçimi rahat alması, ilçelerdeki bu atraksiyonlar, bunlar hep görüne görüne geldi. Niye? Çünkü Dündar Ünlü Murat Özcan ekibinin hazırladığı yerel seçim hamlesi o planın dışına çıkıldı. O da 21 Mayıs'ta 3 vekil tekrar aynı yazılınca kaybedildi. Yani burada Zihni Çalışkan'ı nasıl sorgulan, yani buradan da eleştirilmiyor zaten Zihni Çalışkan. Kardeşim Alpu'yu kaybettin, Seyit Gazi'yi kaybettin falan diye değil. Hepsi ayrı ayrı. Hatta bazı kayıplar milletvekillerine isim isim yazılıyor. Seyit Gazi şunun yüzünden kaybedildi falan. Yani burada il başkanlığının belki genel merkezi burada biraz sorumlu tutabiliriz ama başka başka şeylerden eleştirildi. Şimdi o eleştiriler de biraz durulmuş gözüküyor. Ya da yoruldu herkes ya da bazılarında şöyle, tamam artık Zihni Çalışkan olmayacak kardeşim, eleştirmeye gerek kalmadı. Yeter artık, biraz bekleyelim. Ya da bazıları şöyle, ya bu adam koordinatör de geldi, bu adamın arkasında durdu taş gibi, devam edecek herhalde yoluna gibi. Şimdi bir de bu iletişim meselesini çözemiyorum. AK Parti Eskişehir'i anlamıyor. Eskişehir'de ya da işte bizler de hafta içinde biraz kendimizi de eleştiren, kendimi de biraz öz eleştiri yapan bir yazı yazdım. Biz de çok fazla anlamak istemiyoruz gibi. Yani her şeyi bak çok fazla anlayamıyor.
Ama zorunlu olan biz değiliz. Bakın siyasi partilerin insanları anlamak gibi bir zorunluluğu var.
Hayır, biz de ya %90'ı onlara yazalım ama %10'u da biz. Yani biz de biraz böyle anlama çabası, burada siyaseti tıkanma ve bitirme noktasına getirdik. Her yaptıkları eleştirildi. Her yaptıkları. Şimdi adamlar çıktı su zammına, dedi ki kardeşim böyle zam olmaz. Biz de ertesi gün ne dedik? Dedik ki sen önce bir doğalgaz, elektrik falan.
Sen buradan yine su zammına girebildin ya, helal olsun.
Bak ama şimdi adamlar bir sokağa çıkıyor, bir eylem yapıyor değil mi?
<laughs>
Bir hamle yapıyorlar. Sonra dedik ki sen doğalgaz zammını eleştirdin mi?
Ya
Hangi CHP'li gidip su zammını eleştirdi? Odunpazarı İlçe Başkanı dışında ve Fatih Portakal dışında. Bu işler böyledir.
Zamanında yapmadığın hamle bir süre sonra geçersiz kalıyor.
Norveç'te yaşamıyoruz. Türkiye'deyiz. Ama biz AK Parti'yi bak şimdi başına vura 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 Hüsamettin Cindoruk'a sordular. Dediler ki o 20 dakika olmuş, biraz daha hızlanayım. Dediler ki ya Türk demokrasisi niye böyle, neden falan dediler. O da dedi ki bir vefa bozacısını örnek vermişti herhalde. Bu bozacıyı dedi gidip 10 yılda bir kapatsak dedi olur mu dedi. Aynı tadı aynı kaliteyi tutturabilir mi dedi. Hayır. Bizim demokrasimizde böyle 10 yılda bir tanklar geliyor işte asker falan bilmem ne ayar çekiliyor hop. Demokrasi biraz en başa dönüyor, yara alıyor. AK Parti de biraz böyle yani ilerleyemiyor. Biz bu Eskişehir'deki bu mahalle baskısı, Eskişehir anlamıyorlar falan bilmem ne. Onların hepsini buraya koyuyorum. Eyvallah, okey, tamam. Yani Ama bir de siyasetin gerçekliği var. Öte yandan biz de biraz ya bu adamlar da ne diyor kardeşim? Bunları biraz cesaretlendirip hani siz ne diyorsunuz falan. Şimdi Hakan Çizmelioğlu Ahmet Ataç'a bir şey diyor. Hop ya sen çocuksun da. Ya adam 37 yaşında, nasıl çocuk ya? Hani Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlatınca Atatürk örnekleri de bu ara çok veriliyor ama o onun herhalde büyüklüğünden olsa gerek.
22-23 yaşındayken
O onu başlayınca çok genç, o harika. Macron Fransa'nın başına 40 yaşında geçince harika ama Odunpazarı'nı isteyen Volkan Doğan, Volkan sen otur bir daha çocuksun.
ya benim sözümü
Burada biraz sıkıntı.
Son
Bir cümlem kaldı.
kesip tamamlayayım.
artık yavaş yavaş toplayalım.
Bir cümlem kaldı.
Ben sizin sözünüzü yine kesmemiştim.
Senden de alalım, sonra sana da.
<laughs> Bir cümlem kaldı. Bir de ne yapmalı AK Parti? Şimdi bir partide bugüne kadar gelmiş geçmiş il ilçe başkanları falan filan böyle bir takım ağır abiler var. Bunların peşini bir bıraksın artık. Şunlardan medet ummasın. Benim gördüğüm bu. Bunları ikide bir toplayıp istişare falan. Ya adamın 20 tane delegesi, oyu, tabanı, derinliği, stratejisi, vizyonu yok. 1 miligram, 1 santimetre, başka ölçü birimi kaldı mı? 1 dirhem, 2 okka bunun peşinde. Aman gitme Ali Babacan'ın yanına. Bırak gitsin ya. Bırak gitsin kardeşim. Koskoca AK Parti'sin. Orada Erdoğan duruyor. Bir takım sorunlar var. Baş edecek mi edemeyecek mi bilemiyoruz. Oradan çıkabilecek mi o tünelden. Ama ya sen o ilçe başkanlığı yapmış adam. Hasbelkader oraya gelmiş oturmuş. Ne bekliyorsun ondan ya? Ya bırak gitsin Ahmet Davutoğlu'nun yanına ya. Partiyi güçsüz gösteriyorsun. Parti ona buna böyle aman aman yalvar yakar durumunda. Yapacaklarından birisi de bu.
Kişiler bazına indirgiyorsun.
Bol şans.
Şimdi şimdi çok güçlü zamanda, AK Parti'nin çok güçlü zamanında Eskişehir AK Partisi yine bekleneni veremedi.
Ben bu kez en son konuşayım. Sana da verelim söz.
Tırnak içinde söylüyorum. Yani genel merkezin en azından beklediğini veremedi. Mesela bir büyükşehir belediyesi, işte bir merkez belediye falan filan, bir Burhan Sakallı dönemini çıkarsak veremedi. Bu beklentiyi karşılayamadı. Şimdi AK Parti'nin biraz da genel Türkiye genelinde hani biraz daha demeyeyim ciddi bence. Hani bu sadece salt sayısal verilere dayanarak değil. Akıllardaki acabaların artmışlığına biaten söylüyorum. Bir süreçte Eskişehir AK Partisi'nin biraz daha hakikaten ya beni anlamasını beklemiyorum ama benden bir tık yukarıyı tırnak içerisinde veya bir tık aşağıyı anlaması gerektiğini düşünüyorum. Bu şey için, benim bu şehirde varlığım için de ben ve benim gibiler diyeyim, yani biraz daha sola meyilli, sola yakın insanların bu şehirdeki varlığı için de kıymetlidir. Biraz daha anlamaya çalışacak, yelpazeyi biraz daha geniş tutacak, küstüm, darıldım gibi şeylere girmek lüksü hiç yok. Ne kendi çevrelerinde ne de yani siyasi başarı böyle gelir. Yoksa hani o koltuğa oturup kalkmak bir anlam ifade etmiyor. Bu kadar benim söyleyeceklerim.
Evet. Şimdi son o zaman ben de şu notu ekleyeyim. İktidar Türkiye'de pek çok seçmeninden Yol yaptığı için, hava yollarını onların ayağına getirdiği için, sağlıkta devrim yaptığı için çok büyük oylar aldı. Eskişehir yansılarına baktığımızda var olan havaalanımız daha da işlevsiz hale getirildi. Daha güçsüzler desteklendi, buradan garanti istendi. Yol konusunda ne yazık her sene çok insanı kaybettiğimiz yollarda bile bir dirhem ilerleme kaydedilemedi. Bırakın çevre yolunu, hani bir yolu stabil şekilde ikiye bölme konusunda bile aşama kaydedemedik. Sağlık konusunda evet güzel adımlar atıldı ancak sürdürülebilirliğiyle ilgili soru işaretleri gerçekten halinde kafamızı kurcalıyor. Bence AK Parti ne yapmalı? Biz nasıl burada sevgili Cihan Yıldırım, Soner Uçak, farklı dünya görüşleri, farklı izlenimleri olan insanlar bir araya gelip konuşup bir sonuca varmak için derinlere inebiliyorsak, bence işte bu 20 dakika, yarım saatlik süreçlerde önce AK Parti'yi yönetenler bunu kendi içlerinde yapabilmeli. Ama içlerinden geldiği gibi yapabilmeli. Bunu yaptıktan sonra zaten ne yapması gerektiklerini kendileri bulurlar diye düşünüyorum ben. Eskişehir'de bundan sonraki süreçte nasıl ilerler, özellikle bu iletişim konusunda nasıl bir performans ortaya konur? Bunun yansılarını zaten göreceğiz hep birlikte. Ayrı bir birliktelikte değerlendiririz. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Cihan Yıldırım ve Soner Uçak'la masa üstündeydik.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.